Hocam, duygular bedenimizi etkiler mi?
Çok güzel bir soru. Duygular, özellikle negatif duygular bedenimizi olumsuz etkiler. Her duygunun etkilediği de bir organ vardır. Bunlara örnek vermek gerekirse öfke duygusu en çok başımızı etkiler, kafa bölgemizi. Hatta buna şöyle bir örnek verebilirim. Çizgi film izlediyseniz eğer, kızan bir <laughs> çizgi film karakterinin böyle kızardığını ve kafasından duman çıktığını görebilirsiniz. Öfke duygusu yine mide ve e, bağırsak bölgesini etkiler. E, hazmedemediğimiz, sindiremediğimiz duygular genelde e, mide ve bağırsak bölgesine birikir. Bugün e, mide hastalıklarının ve bağırsak hastalıklarının, hatta kanserlerin nedeni öfke duygusudur. Hazmedemediğimiz, sindiremediğimiz öfkelerimizden kaynaklanır. E, çaresizlik duygusu kollarımızı etkiler, kollarımızda birikir ki bunu nereden biliyoruz? Seanslarda çaresizlik duygusu hissediyorsun şu anda, bunu nerede hissediyorsun dediğimde tamamı bunu kollarında ve ellerinde hissettiğini söylemiştir. Desteklenmeme duygusu bel bölgesine girer. Haksızlığa uğrama duygusu ensede hissedilir. Eğer ailenin duygusal yüklerini, fiziksel yüklerini, sorumluluklarını üstlenen biriyle çalışıyorsak, seans yapıyorsak, bu duyguyu nerede hissediyorsunuz diye sorduğumuzda seansta omuzlarımda hissediyorum hocam der. Utanç duygusu yüze yerleşmiştir. E, utandığımızda yüzümüz kızarır bilirsiniz. E, utanç duygusu yüz, yüzde kendini bulur, kendini açık eder, belli eder. E, kadınlar için iğrenme ve tiksinme duygusu genelde e, rahim bölgesinde, kasık bölgesinde kendini gösterir. Eğer kişi iftiraya uğradıysa ya da utandığı, tiksindiği, iğrendiği bir travmaya çalışıyorsak, hocam bu duyguları şu anda e, kasık bölgemde hissediyorum dediğini görüyoruz. Bir yerde ayaklara giren duygulardan da bahsetmek gerekir. Ayaklara giren duygular da gidememe, kurtulamama, kaçamama, kendini o ortamdan kurtaramama duygusunun da ayaklara girdiğini çok net bir şekilde görürüz. Böbrekler aileyi temsil eder. Aileyle ilgili bir travmaya çalışırken, aileyle ilgili bir duyguya çalışırken, hocam bu duyguyu böbreklerimde hissediyorum dediğini ya da o bölgeyi işaret ettiğini çok net bir şekilde görüyoruz.